Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bu bölümde Alya'yı bu sefer kimse tutamayacak, oğlu için her şeyi göze alan Alya artık kimseye acımayacaktır. Cihan bu sefer çok sinirlenerek çok yanlış şeyler yapacaktır. Cihan'ı bu kadar çığırından çıkaran şey onu çok sinirlendirecek ve Cihan silahını alıp konaktan ayrılacaktır. Bunu gören Alya çok korkacak. Ve hemen Cihan'ın peşinden gidecektir. Ama yetişmeyecektir. Ama asla pes etmeyen Alya Cihan'ı takip edecektir ve sonunda Alya Cihan'a yetişecektir. Alya gözlerine inanamayacaktır çünkü Cihan'ın elinden silah olacak. Alya bundan çok korkacaktır. Ve hemen Cihan'ı durdurmak isteyecektir ama elinden bir şey gelmeyecektir. Gözü yaşlı Alya ne yapacağını bilmeyecekti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.